Herkese selamlar. Ben proje ekibinden Ferhat. Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Starknet ekosisteminde bulunan SithSwap ve Alpha Road platformlarını inceleyeceğiz. Ayrıca Starknet'in airdrop fırsatından da yararlanmaya çalışacağız. Platformları incelemeden önce Argent X cüzdanına sahip olmamız gerekir. Videonun açıklamalar kısmında cüzdan ve testnetini yapacağımız platformların linklerine ulaşabilirsiniz. Öncelikle Argent X cüzdanımızı yükleyelim. Evet, ben daha önce yükledim. Argent X cüzdanımıza sağ üst köşeden ulaşabiliriz. Argent X cüzdanımızı açınca Mainnet ağından testnet ağına geçiyoruz. Test ağına geçtikten sonra Starknet'in faucet'i yani Starknet'in sahip olduğu musluktan yararlanarak Ethereum coinlerimizi alacağız. Evet, Argent X cüzdanımızı açıyoruz ve buradaki cüzdan adresimizi kopyalayarak ilgili alana yapıştırıp coinlerimizi talep edebiliriz. Bununla beraber sağ üstten Connect Wallet diyerek direkt Argent X cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Bu şekilde cüzdan adresiniz otomatik olarak eklenir. Evet, şimdi test Ethereum coinlerimin cüzdanıma gelmesini bekliyorum. İşlemin onaylanıp onaylanmadığını görüntülemek için Transaction Hash kısmına gelerek burada Starkscan üzerinden öğrenebiliriz. Evet, yaklaşık bir dakika sonra Ethereum coinlerimiz Argent X cüzdanımıza ulaşacaktır. Evet, işlemim onaylandı. Şimdi test Ethereum coinlerim Argent X cüzdanıma 0,002 miktarında gelmiş oldu. Hemen Transaction Hash kısmının altında bulunan hash'imize bakarak Starkscan üzerinde onaylanıp onaylanmadığına bakıyoruz. Evet, şu an onaylandı görünüyor. Hemen cüzdanımızı kontrol ediyoruz. Ethereum coinlerim geldi. Şimdi bundan sonra Starknet ekosistemine gelerek burada SithSwap'ı aratalım. SithSwap'a giriş yapalım. Evet, SithSwap platformumuz açıldı. Sağ üstten Go to App butonuna basalım. Şimdi sağ üstten Connect Wallet butonuna basarak ve burayı onaylayıp Connect Argent X butonuna basarak cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanımda gerekli onay veriyorum. Evet, cüzdanım bağlandı. SithSwap üzerinde önce biraz swap sonra da likidite ekleyip platformu keşfetmiş olacağız. Elimde bulunan Ethereum coinlerimin %10'luk kısmını USDC'ye çevireyim. Evet, burada swap butonuna tıklayarak işlemimizi onaylayalım. Argent X cüzdanım üzerinde onayını verdim. Evet, işlemimin onaylanmasını bekliyorum. Evet, işlemimizin onaylanıp onaylanmadığını Argent X cüzdanı üzerinde görüntüleyebiliriz. Hemen sağ alt köşede 3 çizgiye tıklayarak burada işlemimizin durumunu görüntüleyebiliriz. Evet, işlemim onaylandı. Şimdi hemen kontrol ediyorum. Evet, elimde USDC'lerim swap edildi. Şimdi burada bulunan USDC'lerim bir kısmını yine Ethereum'a dönüştüreceğim. Evet, swap yapıyorum.
Aynı şekilde onayımı veriyorum burada. Evet, işlemimin onaylanmasını bekliyorum. İşlemim onaylanma aşamasında. İşlemim onaylanırken biz liquidity kısmına gelerek nasıl liquidity ekleriz üzerinde duralım. Elimde USDC ETH çiftleri bulunduğu için USDC Ethereum üzerine tıklayarak bu iki coin'i kullanarak bir pool, yani bir havuz oluşturmak istiyorum. Miktarı direkt girebilirsiniz. Evet, burada Add butonuna tıkladıktan sonra gerekli onayları cüzdanım üzerinden veriyorum. Evet, şimdi aynı şekil işlemimin onaylanmasını bekliyorum. Evet, şimdi stake işlemimiz bitti. Liquidity kısmına gelerek burada My Pools kısmından yaptığımız likiditeleri gösterebiliriz. Evet, demin USDC Ethereum coinlerimi kullanarak bir pool oluşturdum. Şimdi pool'um burada görünüyor. Evet, demin bir pool oluşturmuştuk. Şimdi SithSwap üzerinde pool'u nasıl withdraw edeceğiz? Yani pool'dan bir miktar coin'i nasıl çıkaracağız? Biz buna remove liquidity de diyoruz. Demin USDC ve Ethereum belirteçlerimi, yani coinlerimi kullanarak bir likidite eklemiştim. Şimdi bunu withdraw butonuna basarak buradan bir kısmını tekrar geri çekmiş olacağım. Evet, şu şekilde elimde bulunan Ethereum ve USDC çiftlerinden %10'luk kısmını ben withdraw butonuna basarak geri çekiyorum. Evet, Argent X cüzdanım üzerinde onayımı verdim ve bu şekilde remove liquidity'mi yaparak havuza eklediğim coinlerimin bir kısmını geri çekmiş oldum. Starknet ekosistemi üzerinden Alpha Road sitemize giriş yapalım. Evet, burada öncelikle sağ üst köşede Alpha Road sitesine Argent X cüzdanımızı bağlayalım. Cüzdanımızda onayını veriyoruz. Şu an cüzdanımız bağlı. Burada Mint Bitcoin ve Mint Ethereum butonlarını kullanarak Test Ethereum ve Test Bitcoin coinlerini talep edebilirsiniz. Ben daha önce talep ettiğim için gereksinim duymuyorum. Yine de beraber bakalım. Evet, Ethereum üzerine bastığımızda bizi zaten Faucet Ethereum musluk sitesine yönlendiriyor. Biz buradan demin Ethereum coinlerini talep etmiştik. Mint Bitcoin butonuna bastığımızda direkt Argent X cüzdanımız üzerinde onay vereceğiz ve Alpha Road platformumuza Bitcoin test coinlerimiz birazdan düşecektir. Evet, test Bitcoinlerimin gelip gelmediğini hemen View on Explorer butonuna tıklayarak Starkscan sitesi üzerinden kontrol edebiliriz. Yaklaşık 3 dakika sonra test coinlerim, yani test Bitcoin coinlerim hesabıma gelecektir. İşlem onaylanırken ben burada Ethereum test coinlerimin bir kısmını, %25'lik kısmını ASTR coin'ine dönüştüreyim. Evet, burada swap butonunu kullanarak işlemi onaylıyorum. Argent X cüzdanımda da işlemi onaylıyorum.
Evet, swap Ethereum for ASTR, yani Ethereum'da ASTR swaplama işlemini görüntüleyelim. Bakalım onaylandı mı? Evet, bu da 3 dakika sonra onaylanır. Evet, işlemlerin onaylanmasını bekleyelim. İşlemler demin City Swap'ta yaptığımız gibi bir miktar swap ve bir miktar da pools yapacağız. Ve bu platformu da bu şekilde hem keşfetmiş olacağız hem de işlemlerimizi yapmış olacağız. Evet, tekrardan işlemimin onaylandığına dair duruma bakıyorum. Starkscan üzerinde görüntülüyorum. 2 dakika sonra işlemim onaylanacak. İşlemim onaylanırken demin Bitcoin test coinleri talep etmiştik. Şu an cüzdanıma 1000 adet Bitcoin test coin'im geldi. Gelen bu test coinlerini de swaplayabilirsiniz. Şu şekilde %25'lik kısmını Ethereum'a swaplayabiliriz. Evet. Buradan da onayımızı verdik. Deminki Ethereum'dan ASTR coin'e swap işlemimize hemen tekrar bakalım. Evet. Şu an onaylanma aşamasında. Swaplama işlemleri bittikten sonra Pools kısmına gelerek burada elimde bulunan coin çiftlerinden herhangi birinde bir miktar havuz oluşturacağım. İşlemlerin onaylanmasını bekliyorum. Evet, şu an elimde 0,07 Ethereum coin'i ve 750 adet Bitcoin test coin'i, bir de ASTR'den 30 tane coin'im var. Burada swap işlemim bitti. Şimdi pools kısmına gelerek Add Liquidity kısmından herhangi iki coin'i seçerek bunları birleştirip ortak bir havuz oluşturacağım. Yani likidite ekleyeceğim. Evet, burada ilkini token 1'i Ethereum ve token 2 ise ASTR coin'i seçerek elimde bulunan Ethereum'ların %25'lik kısmını ASTR ile likidite eklemek istiyorum. Onay veriyorum ve Argent X cüzdanım üzerinden de onayımı verdim. Şimdi ortak havuzum oluşturuluyor. Evet, işlemimizin durumunu yine aynı şekilde Starkscan üzerinde görüntüleyelim. Yaklaşık 1 dakika sonra likidite eklenir. Burada likiditelerimi şu şekilde My Liquidity menüsünden görüntüleyebiliriz. İşlemimiz onaylandıktan sonra tekrar buraya bakacağız. Bakalım likiditemiz eklenmiş mi? Evet, işlemim onaylandı. Şimdi My Liquidity kısmına gelerek Ethereum ve ASTR coinlerimi kullanarak bir havuz oluşturmuşum. Bu şekilde havuzu oluşturduktan sonra havuz kısmında istediğiniz bir miktarı şöyle yüzdelik dilime göre de çıkarabilirsiniz. Örneğin ben burada show diyerek burada %25'lik kısmını Remove Liquidity butonuna basarak elimden çıkarmış olurum. Eşit oranda %25'lik kısmı şimdi havuzdan çıkarmak üzere Argent X cüzdanında onayımı verdim. Evet, aynı şekilde Starkscan üzerinde işlemim onaylanıp onaylanmadığına bakıyorum. 30 saniye sonra işlemim onaylanmış olacaktır.
İşlemim onaylandı. Likiditemin bir kısmını da remove yaparak havuzdan çıkarmış oldum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu işlemleri ne kadar çok sıklıkla yaparsanız platform üzerinde oluşabilecek bir airdrop'tan o kadar da faydalanmış olursunuz. Hepinize iyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.